Survivor'da olaylı ödül oyununu bakın hangi takım kazandı? Poyraz ve Almeda dostluğu yoksa bitiyor mu? Bakın İsmail ve Asena arasında nasıl bir kavga yaşandı? Fragman neden bu kadar geç yayınlandı? Acun Ilıcalı dün bugünden için dokunulmazlık oyunu oynanacak, sonra da elenme adayı çıkacak diyordu. Peki ne oldu da ödül oyunu koyuldu? Bakın bu haftanın ödül oyununu hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi dün Survivor'ı izlerken Acun Ilıcalı yarın bir dokunulmazlık oyunu izleyeceğiz ve son elenme adayı çıkacak demişti. Ve hemen ardından saatlerce yeni bölüm fragmanı yayınlanmadı. Yeni bölümün yayınlanmasına birkaç saat kala fragman yayınlandı. Bir de baktık ki dokunulmazlık oyunu da yok, eleme adayı da. Bunun sebebi tam olarak şu. Zaten milli maç olacağı için böyle bir şey yapılamazdı. Ve fragman da dördüncü dokunulmazlığa göre ayarlandı. Bu yüzden tam paylaşılacakken milli maç durumundan dolayı hemen ödül oyununun çekilmiş olan fragmanı bizlerle paylaşılmaya çalışıldı. Fakat bu da çok başarılı olamadı ve fragman 10-12 saat geç paylaşılmış oldu. Bu sezon zaten Acun Medya fragman konusunda çok büyük sorunlar yaşıyor. Elenme adayları belli olmadan fragmanda göstermeleri, neredeyse kimin elendiğinin bile çok sağlam elimizde verileri fragmanda ifşa olabiliyor. Bu yüzden yanlış bölümün fragmanı hazırlandı ve ödül oyununun fragmanının hazırlanması da bayağı uzun sürdü. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın büyük ödül oyununu bana kalırsa kazanan takım kesinlikle kırmızılar olacak. Çünkü fragmanda da zaten gördüğümüz gibi maviler çok fazla kavga ediyor. Ve denge oyunlarında maviler çok iyi değil. Bu yüzden bu büyük ödülü ben tekrardan kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.